Evet, bir de hemen arkasındaki şiiri metin olarak yapalım, sorularını cevaplandıralım demiştim. Yakınlaştı artık yaz, yaza hiç doyum olmaz. Öpecek çiçekleri Ağustos böcekleri. Ava çıkacak kazlar, kalmayacak kurt böcek. Dere boyunca kazlar yerlere eğilecek. Biçecek Ali dayı tarlada başakları, süsleyecek tarlayı beyaz kır zambakları. Köylü kız kucak kucak sarı gül toplayacak, ağaçlar altımıza gölgesini yayacak. Şimdi Ağustos böceklerinin çiçekleri öpmesi ne demek? Ağustos çiçekleri, öpecek çiçekleri, Ağustos böcekleri, yani ona konacak, yakınlaşacak. Ağustos böceğin çiçekleri öpmesi onlara konması demektir diyeceksiniz. Şiirde kazların ne yapacaklarından söz ediliyor. Şiirde kazların ava çıkacağından ve dere boyunca yerlere eğileceğinden söz ediliyor diyeceksiniz. Tam eksiksiz. Ali dayı tarlada ne yapacak? Ali dayı tarlada tarlayı biçecek, tarladaki başakları biçecek, sonra beyaz kır zambaklarıyla tarlayı süsleyecek diyeceğiz. Şiirin ana duygusu nedir? Şiirin ana duygusu görüldüğü üzere doğa sevgisidir. Ana duygu, duygu ifadesi taşıyor diyoruz biliyorsunuz. Şiirin ana duygusu doğa sevgisidir diyeceğiz. Bu bölüm bu şekil.